Resmi açıklama geldi. Genç yıldız Fenerbahçe'ye geri dönüyor. Zenit, Ognjen Mimovic'in kiralık sözleşmesinin sona erdiğini ve sağ bek oyuncusunun Fenerbahçe'ye geri döneceğini duyurdu. yirmi yaşındaki sağ bek oyuncusu, Rusya Premier Lig takımında altı maça çıkarken iki yüz kırk iki dakika sahada kaldı. Mimovic, söz konusu altı maçta gol veya asist üretemedi. Fenerbahçe ara transfer döneminde Kızıl Yıldız'dan kadrosuna kattığı Ognjen Mimovic'i Zenit'e kiralamıştı. Rus ekibi, Sırp futbolcunun kiralık sözleşmesinin sona erdiğini açıkladı. Zenit, Ognjen Mimovic'in kiralık sözleşmesinin sona erdiğini ve sağ bek oyuncusunun Fenerbahçe'ye geri döneceğini açıkladı. Zenit, Ognjen Mimovic'in kiralık sözleşmesinin sona erdiğini ve sağ bek oyuncusunun Fenerbahçe'ye geri döneceğini duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada, Ognjen Mimovic Zenit Sankt Petersburg'dan ayrılıyor. Mavi Beyazlılar ile Fenerbahçe arasındaki kiralık sözleşmesi sona erdi ve oyuncu kulübüne geri dönecek. İsi Zenit, Ognjen Mimovic'e teşekkür eder ve gelecek kariyerinde başarılar diler, denildi. Sadece altı maça çıkabildi. yirmi yaşındaki sağ bek oyuncusu, Rusya Premier Lig takımında altı maça çıkarken iki yüz kırk iki dakika sahada kaldı. Mimovic, söz konusu altı maçta gol veya asist üretemedi.